Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum Metehan, iyiyim. Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Süper Lig'de bu hafta Cuma günü açılıyor perde Süper Lig'de ve Kasımpaşa ile Denizlispor İstanbul'da karşı karşıya gelecekler.
Hı hı.
İki takım da geçen haftadan yaralılar. Mağlubiyetlerle sahadan ayrıldılar. Bir taraf Fenerbahçe'ye, diğer tarafta Beşiktaş'a karşı.
Beşiktaş'a kaybetti.
Benim bu maçla alakalı bir görüşüm yok. Senin yorumun ne olur? Zor bir maç bence.
Ya şimdiki takım da bu sezon sıkıntılı gidiyorlar şu anlamda. Kasımpaşa'da hoca, Denizlispor zaten performansı kötü ve hani düşmenin adaylarından <laughs> birisi olarak görüyoruz.
Evet.
Her hafta sıkıntı söylüyoruz Denizlispor için, onun için gülüyorum. Kasımpaşa'da da maalesef yani Başkan Turgay Ciner sürekli hatalar yapıyor teknik direktör konusunda. Fuat Çapa'dan da ben bir şey beklemiyorum, söyleyeyim. Ben bu karşılaşmada iki takımdan da gol ve goller bekliyorum. Ama sonuç anlamında bir görüşüm yok.
Zor maç zaten, her şey olabilir.
Çok zor maç.
Cumartesi gününe geçelim. Cumartesi tam 5 maç var. Bu hafta yoğunluk cumartesi günü Süper Lig'de.
Aynen.
Ligin yeni iki ekibi Hatay'da karşı karşıya gelecekler. Hatayspor'la Fatih Karagümrük.
Hı hı.
Ben bu maçta İstanbul temsilcisinin en azından bir puanla sahadan ayrılacağını düşünüyorum.
Bir puan.
Özellikle Endao çok formda. Hatayspor'un başına ben işi açabileceğini düşünüyorum.
Evet, hem daha çok formda.
Senin yorumun ne olur?
Hatayspor şimdi bugün maç yapacak çarşamba. Erzurumspor'la erteleme maçı.
Evet,
Ardından bu maçı çıkacak. Yani yaklaşık 3 gün sonra.
aynen.
Karagümrük gayet iyi gidiyor. Şu anda 5. sırada ve ligde şu anda maçlar eksik durumda değil. Tam maçlarını oynadılar. 17 puanları var. Ben de Karagümrük'ten en kötü bir puan bekliyorum. Hatta <laughs> bence %55 %45. Ya Karagümrük galibiyete yakın. Neden? Çünkü Karagümrük üreten bir takım. Eğer öne falan geçerse Hatayspor'un hani maçı çevirmesi çok zor. Yani galibiyet yönünde çevirmesi zor.
Bence de, ben de öyle düşünüyorum. Bir diğer mücadeleye geçelim. Kayserispor kendi evinde Trabzonspor'u ağırlayacak. Trabzonspor Abdullah Avcı yönetiminde ilk puan kaybını yaptı Sivas maçında.
Aynen.
Kayserispor da Samet Aybaba geldiğinden beri cidden çok iyi oynuyor ama bir türlü galibiyet elde edemedi.
Hep son dakikada.
Ben bu maçta da Trabzonspor'un başına bela olabileceklerini düşünüyorum. İki takımın da gol atmasını bekliyorum bu maçta. Senin yorumun ne olur?
Valla Trabzonspor'dan da bir şey beklemiyoruz. Çünkü Abdullah Avcı'nın gittiği takımlarda yaptığı tahribatları burada da yapacağını düşünüyoruz. İkimizin de görüşü bu. Sivasspor maçında da Trabzonspor hani bir adım önde gördük ama çok da güvenmediğimi söyledim. Çünkü güven vermiyor Trabzonspor'un bu sezonki kadrosu. Ben Kayserispor'dan en kötü bir puan bekliyorum. Hatta bana göre Kayserispor %55'e %45'te galibiyete yakın olan taraf. Çünkü son haftalardaki performansı bence Kayserispor'un Olumlu sinyaller veriyor bize ve ben en kötü bir puan bekliyorum Kayserispor'dan.
Bakalım neler olacak. Çaykur Rizespor Göztepe maçına geçelim.
Aynen.
Geçen hafta Karagümrük mağlubiyetinden sonra Hasan Kartal Thomas'a ultimatom verdi.
Aklıma geliyor zaten.
Bayağı bir konuştu basın mensuplarına. Paraları zamanında ödüyoruz, kadromuz iyi ama neden böyle sonuçlar alıyoruz diye başkan sinirlendi.
Hı hı. Sana şunu soracağım. Sence bu galibiyet şey pardon mağlubiyetten sonra Galatasaray mağlubiyetinden sonra yani yapılan açıklaması doğru mu Hasan Kartal'ın?
Yok, Karagümrük maçından sonra yaptı o açıklamayı. Geçen hafta işte Galatasaray maçından sonra değil.
Şey Karagümrük'ten sonra yaptı da
Galatasaray maçında Hasan Kartal stadı terk etti skor 3-0 olunca.
aynen. <laughs> Şunu diyecektim hani Galatasaray mağlubiyeti oldu ardından Karagümrük oldu. Hani Karagümrük mağlubiyetini anlayabiliriz. Hani Galatasaray'ı da anlayabiliriz zaten. Takım zaten Galatasaray maçına kadar iyi gidiyordu hani o açıdan diyorum.
Evet.
Performans olarak iyiydi. Hani iki maçta Galatasaray maçını saymadım. Karagümrük'ü kaybetti diye böyle bir açıklama yapması sence doğru mu? Rizespor kötü de oynamadı. Ki o maçta da bizim Karagümrük favori gördüğümüz bir takımdı.
Vallahi Rize'nin kadrosu bence gayet iyi. Ben başkan haklı görüyorum. Galatasaray maçında resmen paspas oldular.
Haklı, aynen.
Hatayspor zorladı mesela Galatasaray'ı. Pozisyonları var. Rize sahada bile yoktu. Göztepe'nin de ben puanları topluyor ama oyununu pek beğenmiyorum. Hasan Kartal'ın bu çıkışından sonra ben Rize'den galibiyet bekliyorum. Rize bu maçı alamazsa Thomas gider. Senin yorumun ne olur?
Ya zaten Thomas'ın başarısız olacağını biz söylüyorduk sezon başında da şu an gidişat iyi bence hani. O yüzden ben biraz Hasan Kartal'a o konuda çok fazla hak vermiyorum. Galatasaray maçında zaten sahada yoktu. Karagümrük maçında da Karagümrük'ten galibiyet bekliyorduk. Öyle olmuştu. Ben bu karşılaşmada da Çaykur Rizespor tarafındayım. En kötü bir puan bekliyorum. Boldrin bu hafta dönüyor herhalde takıma.
Evet, dönüyor.
Ben Çaykur Rize'den en kötü bir puan galibiyete yakın olan taraf olarak görüyorum. Yani %60'a %40 bence Çaykur Rizespor maçı kazanacaktır. Göztepe'nin de bugün ayrıca maçı var. Ertele maçı Alanya ile kıracaktır.
Aynen. Doğru. Ankaragücü Konyaspor maçına geçelim hemen. Bir cumartesi günü çok maç var Süper Lig'de.
Evet.
Ya Ankaragücü için olumlu bence söylenecek hiçbir şey yok. Bu benim kendi görüşüm. Hala hoca bile gelmedi takımın başına. Yönetim ne yapmaya çalışıyor anlamadım. Konyaspor ise müthiş gidiyor. İsmail Kartal beklentilerin aksine bizi de yanılttı.
Aynen. Uçuruyor.
Müthiş bir başlangıç yaptı ve geçen hafta forvetsiz çıktıkları maçta maçı kazanmayı başardılar.
Erzurum'u yendiler 2-0.
Ben bu maçta Konya'nın en kötü yenilmeyeceğini ve 3 puana da yakın olan taraf olduğunu düşünüyorum. Ankaragücü de takımın başına neden bir hoca getirmiyor onu da anlamadım.
Ondan gülüyorum. Sana
Mustafa Dalcı 3. Lig hocası şu an Ankaragücü'nü çalıştırıyor, yönetiyor, onu anlamıyorum. Yorumun ne olur?
o konuya geleceğim. Ben biraz önce ona güldüm. Dedin ya bu ne yapmaya çalışıyorlar hoca gelmedi diye. Şimdi Ankaragücü'ne gelmesi gereken hocalar şu anda başka takımlarda. Fuat Çapa, Mustafa Kaplan. O yüzden hoca bulamadılar bence. Biliyorsun hep böyle kurtarıcı olarak Mustafa Kaplan gelir.
Doğru.
Ama tabii şu anda Gençlerbirliği'nde Ankaragücü'nün zaten şu maddiyatla, şu kadroyla, şu andaki sıralamasıyla bir hoca bulması da zor bence. Hangi hoca gelip kabul edecek ki?
Risk almak istemez.
Tabii bazı yüzsüz hocalar var, onu söyleyelim.
Doğru.
Gitti her takım batıran hocalar. Hani onlar kabul edebilir ama şu andaki bu gidişata bir hocanın gelmesi gerçekten zor.
Doğru.
Özellikle hani Süper Lig'de çalışmış hocalardan.
Doğru diyorsun, haklısın.
Bu karşılaşmayla ilgili de benim bir görüşüm yok. Neden yok? Konyaspor'un forvetleri bu maçta oynayacak mı? Çıkalişi ve açıklama yapılmadı.
Açıklama yapılmadı.
İşte o yüzden biraz sürüncemede kalıyorum. Benim bu maçla ilgili bir görüşüm yok. Eğer Konyaspor'da forvetler oynamazsa Çıkalişi ve Kravets sıkıntı olabilir.
Doğru.
Ben iki takıma da başarılar diliyorum.
Zor maç olur o açıdan, haklısın.
Hı hı.
Fenerbahçe Yeni Malatya maçına geçelim son olarak da cumartesi akşamı.
Aynen.
Yeni Malatya Spor'un bence çok iyi bir kadrosu var ama Hamza Hamzaoğlu her hafta garip 11'ler çıkarıyor.
Oynatamıyor.
Tettehi sol açıkta kullanıyor. En uçta Umut Bulut, sağ açıkta Kubilay. Adem Büyük'ü de 10 numarada kullanıyor. Bence elindeki kadroyu mundar ediyor. Bu maçta da takımın en iyi savunma oyuncusu Wallace yok.
Evet.
Hadebe oynayacak. Bence Malatya'nın işi çok zora girdi o açıdan. Ben Fenerbahçe'den net bir galibiyet bekliyorum. Bence Fenerbahçe ağır favori. Çünkü Hamza Hamzaoğlu çok yanlış tercihler yapıyor. Bence Hamza Hamzaoğlu'nun 2 ya da 3 haftalık ömrü kaldı Malatya'da.
Hı hı.
Cueva'nın da affedileceğine dair bir var ama ne kadar hazır, idman yapmıyor takımla.
Haber vardı. Aynen.
Bu maçta da oynayamaz yani, fizik olarak hazır değil. Ben Fenerbahçe'nin net 3 puana uzanacağını düşünüyorum. Senin yorumun ne olur?
Öncelikle şunu söyleyeceğim. Eğer Cueva affedilirse de takıma ne kadar katkı verebilecek ki bu kafa yapısıyla?
Bu maçta veremez. Hazır da değil.
Yok, bu maçta genel anlamda söylüyorum.
Doğru.
Hani Hamza Hamzaoğlu ile kapıştı sonuçta. Hani biraz da takımı şey yapabilir, sabote edebilir bu anlamda.
Her şey olabilir.
Hani Hamza Hamzaoğlu'ya tepki olarak diyorum bunu. Ben Fenerbahçe'den galibiyet bekliyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin seri galibiyetlere ihtiyacı var ve hata yapmaması lazım ki özellikle Kadıköy'de hem Konya'ya hem <coughs> Beşiktaş'a kaybetti. Takım ciddi sıkıntıda bu anlamda. Hem deplasmanda ekstra puanlar alması lazım hem de iç sahada artık puan kaybına tahammül yok. Ben Fenerbahçe'den en az iki farklı bir galibiyet bekliyorum. Şöyle 3-1, 2-0'lık.
Lemos'la Serdar yok, Sadık oynayacak. O da eski takımına karşı oynayacak.
Hı hı. Aynen.
Bakalım neler yapacak. Pazar günü oynanacak 3 maç var.
Bakalım.
Hemen onlara geçelim.
Geçelim.
Alt sıraları çok yakından ilgilendiriyor bu maç. Büyükşehir Belediye Erzurumspor, Gençlerbirliği maçı. Erzurum'un bugün bir erteleme maçı var Hatay'la bu akşam. O maçın sonucu da çok kritik olacak tabi. Gençlerbirliği Erzurum'a çok moralli geliyor. Geçen hafta Alanya'yı yendiler ve Alanya'ya ilk mağlubiyetlerini tattırdılar. Bence çok zor bir maç. İki takımdan da gol bekliyorum ben. Senin yorumun ne olur?
Dediğin gibi çok zor bir maç. Bir de Erzurumspor'un bu hafta, daha doğrusu bugün Hatayspor'la maçı var.
Evet.
Erteleme maçı. Hani o maçta biz Hatayspor'u biraz favori gördük. Eğer Erzurum o maçı kaybederse bu karşılaşmada da alacağı bir puan kayıp olur. Hatta Hüseyin Çimşir'in 3 hafta bile olmasına rağmen koltuğu sallantıya girer ki zaten gelmesi hataydı, bunu söylüyoruz. Bence başarı yapamayacak Erzurumspor'da. Çünkü ya, Trabzonspor gibi bir kadroda bile takımı mundara etti. Sorlut'ta Ekubanlı kadroyla, Nwakaeme'li kadroyla yani bir varlık gösteremedi diyorum ben. Ben Gençler Birliği'nden galibiyet bekliyorum.
Yani galibiyet derken şöyle galibiyet bekliyorum. En kötü yine kaybetmeyeceğini düşünüyorum ama galibiyet oranını yüksek görüyorum. Çünkü Gençlerbirliği'nin de ekstra 3 puanlara ihtiyacı var. Şimdi Erzurumspor mesela Hatayspor'u mağlup edemezse, yenilirse özellikle bu maçta açık oynaması gerekiyor.
Tabii.
Saldırması gerekiyor. Galip gelmesi gerekiyor. O anlamda Gençlerbirliği'nin açık alanda işte Sio gibi, Candeias gibi, Aite gibi tehlikeli oyuncuları var.
Ayite.
O yüzden ben Gençlerbirliği'ni bu maçta gerçekten bir adım önde görüyorum. Erzurumspor'u ben çok beğeniyorum kadrosunu ama maalesef yanlış hoca seçimleri var. O da takımı baltalıyor. Ben Gençler Birliği'nden en kötü bir puan bekliyorum. %60'a %40'da galibiyete yakın olarak görüyorum. Yani şöyle 1-0'lık bir Gençlerbirliği galibiyeti bekliyorum ben.
Alanyaspor Beşiktaş maçına geçelim hemen.
Hı hı.
Haftanın kağıt üstünde en zorlu ve güzel geçmeye aday maçlarından biri.
Hı hı.
Alanyaspor Lig'de ilk mağlubiyetini geçen hafta Ankara deplasmanında aldı Gençlerbirliği maçında. İki penaltı kullandılar. Birini kaçırdı ama Bakasetas ve puansız ayrıldılar.
Aynen.
Hocalarını kaybettiler. Çağdaş Atan bu maçta takımın başında olmayacak gördüğü kırmızı karttan dolayı.
Evet.
Beşiktaş da muazzam formda. Önce Başakşehir'i sonra Fenerbahçe'yi bir de üstüne de Kasımpaşa'yı yendi ki Kasımpaşa'yı sahadan sildiler resmen geçen hafta. Özellikle Abubakar, Mensah felaket formdalar. Bu maçta Larin de takıma dönüyor.
Evet. Cezası bitiyor.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Senin yorumun ne olur?
Bayağı iddialı bir tahmin görüş oldu senin.
Çünkü Beşiktaş şu an felaket formda. Özellikle Ghezzal'le Rozier'in olduğu sağ taraf inanılmaz çalışıyor.
Aynen tam onu diyeceğim. Rosier çok oynuyor. Hı hı.
Alanya'nın işini zor görüyorum bu maçta. Senin yorumun ne olur?
Valla çok güzel bir maç olacak.
Bir de Alanya'nın bu maçtan önce Göztepe ile erteleme maçı var. O da bugün.
Evet. Hani o maçta bir kart durumları falan da olabilir. Onu da şimdiden belirtelim. Ayrıca Erzurumspor için, Hatayspor için de bunu söyleyelim.
Aynen.
Şimdi bu maç zorlu bir maç. Beşiktaş'ta Raşit Ghezzal gerçekten sağ tarafı otoban gibi kullanıyor. Rosier de Fenerbahçe maçından beri açıldı resmen.
Aynen.
Hatta Başakşehir maçı da dahil. Güzel bir maç olacak. Alanyaspor eğer Göztepe'ye de kaybederse ciddi bir düşüşe doğru geçecek. 2 hafta üst üste kaybetmiş olacak. Ben bu karşılaşmada çok gollü bir maç bekliyorum. Yani iki takımın da forvetlerine bakıyorsun. Formda. Kanatlarına bakıyorsun. Fırtına gibiler. Özellikle işte Alanya'da kim var? Barreiro var. İşte Davinson var.
Babacar var, Davinson.
Babacar var. Çünkü hani forvet oyuncuları bile kanada gelip katkı yapabilen oyuncular Alanyaspor'da.
Aynen.
Ben gollü bir karşılaşma bekliyorum ama yani kim kazanır yönünde hiçbir görüşüm yok. Çok zor bir maç yani.
Rozier Başakşehir maçında oynamamıştı diye hatırlıyorum. Necip oynadı. Rozier koronaydı.
Ya olabilirdi aynen olabilir.
O maçta oynamadı.
Doğru.
Fener maçında döndü.
Yani son haftalarda gerçekten formda Rozier.
Son iki maçtır o da çok iyi oynuyor.
Aynen.
Son olarak da pazartesi akşamı Sivasspor Antalyaspor maçı var. Sivasspor Perşembe günü Avrupa Ligi'nde kader maçına çıkıyor.
Evet Maccabi deplasmanında.
Maccabi deplasmanında kazanmaktan başka çaresi yok temsilcimizin o maçta. İnşallah iyi bir sonuçla ayrılırlar sahadan.
İnşallah.
Başakşehir Gaziantep Futbol Kulübü maçını konuşmadık bu arada. Onu konuşalım.
Evet ona geri...
Onu konuşalım, bu maçı öyle geçelim.
Aynen. Tamam.
Başakşehir Gaziantep Futbol Kulübü maçını konuşalım.
Hı hı.
Pazar gününün maçı o maçta.
Başakşehir şimdi dün Paris'te kötü bir olay yaşandı malum.
Evet, o olaylara girelim biraz.
Saçma bir olay yaşandı. Demba Ba ile alakalı. Hakem orada gerizekalılık yaptı Roman hakem, öyle söyleyeyim hani.
Ya bazen
Ama bizim ülkemizde de şöyle tezat bir durum var. Emre Belözoğlu da ırkçılık yaptı. Şu an Fenerbahçe'nin sportif direktörü ona bakarsak.
aynen bir Fenerbahçe taraftarı olarak bunu da söylüyoruz. Hani yapılan yanlışları.
Yani
Dün hakem negro kelimesini kullandı ama Romence'de bir kelime var biliyorsun. Hani negro diyorlarmış.
orada da negru diyorlarmış herhalde.
Yok şöyle negro başka bir şey demekmiş galiba.
Siyah adam herhalde anlamına geliyor.
Bir şeyler söyle.
Ya bilmiyorum, o gerizekalılık ya işte.
Ya tabii ki bazı hani yorumcular bu yorum yaptı da o açıdan söylüyorum. Hani orada acaba farklı bir şey hani negro deyip de negro mu anlaşıldı? Hani böyle bir şey de var ama zaten UEFA bunu net bir şekilde inceleyecek. İnşallah UEFA da burada tabii ki taraf tutma yönüne gitmez.
Tabii.
Onu şimdiden söyleyelim. Başakşehir gerçekten çok doğru bir davranış yaptı. Demba Ba ve işte Webo.
Aynen öyle. Demba Ba sağlam konuştu zaten hakeme.
Aynen ardından Paris Saint-Germain'li Neymar, Mbappe de zaten tepki gösterdi.
Kimpembe de, Kimpembe.
Aynen Kimpembe de gösterdi. Geçmiş olsun dileyelim bence Başakşehir'e. Öyle bir durum oldu.
Yani başka bir şey denmez. Aynen.
O yüzden sıkıntılı bir durumdu. Bu karşılaşmada ben Başakşehir'in kazanmasını bekliyorum. Bence Başakşehir galip gelecek ki zaten bu takım biliyorsun 3-0'dan Denizlispor'a yakalandı.
Doğru.
Malatyaspor'u yenemedi. Deplasmanda 1-1 bitti. Kaçırdığı net goller vardı.
Aynen.
Kaleciyi geçemediler Ertaç'ı. O yüzden ben Başakşehir'den 3 puan bekliyorum. Gaziantep de gerçekten iyi gidiyor ama ters bir takım gol atabilir kesinlikle.
Gaziantep ters bir takım. Gol atabilir mi?
Şöyle ben 2-1'lik, 2-0'lık bir Başakşehir galibiyeti bekliyorum. Yani galibiyet beklediğim için Başakşehir'den hani 2-0'lık bir sonuç söylüyorum ama Gaziantep'te dediğin gibi gol bulabilir. Ama benim görüşüm 2-0'lık, 2-1'lik bir Başakşehir galibiyeti.
Son olarak da pazartesi akşamı oynanacak Sivasspor Antalyaspor maçını konuşalım. Sivasspor Maccabi Tel Aviv maçından sonra bu maça çıkacak.
Evet.
Bir de Sivasspor'da her hafta bir iki tane pozitif vaka çıkıyor. Hani dikkat edilmediğini düşünüyorum. Takımda bence bir sıkıntı var bu konuda. Bugün de 3 tane oyuncu da daha çıkmış.
Sence bu yurt dışına gidip gelmede etkiliyor mu?
Bence dikkat de edilmiyor. Bana öyle geliyor.
O da var tabii ki.
Ya benim düşüncem o. Antalyaspor'un çok iyi bir kadrosu var.
Hı hı.
Ama uzun süredir maç kazanamıyorlardı. Fakat geçen hafta Ankaragücü'nü yendiler.
Yani 1-0 aynen.
1-0'da olsa. İki takımın da çok etkili hücum silahları var. Bir tarafta Kayode, işte Max Gradel, Edi Hakan Arslan geri döndü. Çok önemli bir kazanım oldu. An Mirallas Antep'te.
Mirallas gol attı geçen hafta biliyorsun. Antep'te. Şey pardon Mirallas diyorum.
Antalya Jahovic gol attı Antalya'da.
Yanlış söyledim. Jahovic gol attı. Aynen yanlış söyledim.
Jahovic işte Podolski.
Hani gideceği söyleniyor ya Jahovic için. İşte TFF'ye verdi diye takımı. O anlamda Jahovic'in de gol atması işleri değiştirebilir o anlamda.
Tabii ben iki takımdan da gol bekliyorum bu maçta. Senin yorumun ne olur?
Vallahi bu maç çok zor bir maç. Ben Sivasspor'un hani turu geçemeyeceğini düşünüyorum. Onu şimdiden söyleyeyim aynen.
Maccabi maçında mı? Ben de bizi orada sindireceklerini düşünüyorum psikolojik olarak.
Bir de Sivasspor'un ben çok önemseyeceğini de yani şöyle aslında önemsemesi gerekiyor. Eğer bu sezon Sivasspor gruptan çıkamazsa biliyorsun seneye şampiyon olan takımımız direkt gidemeyecek. Öyle bir sıkıntı var ama Sivasspor'u çok kırıyor bu durum.
Ben tabii ki kendisini gösterecektir Sivasspor belki ama ben yani temsilcimizin eleneceğini düşünüyorum. Bu karşılaşmada da ben Antalyaspor'dan en kötü bir puan bekliyorum. Ben zaten Ersun Yanal'la beraber Antalyaspor'un hani çıkış ve bir düzene gireceğini düşünüyorum. Geçen hafta galibiyeti geldi. Yahuş eğer devreye girerse Antalyaspor'un daha da eli kuvvetlenir. Ben Antalyaspor'dan en kötü bir puan bekliyorum. Sivasspor'un hücum bölgesi bu sezon çok sıkıntılı ligde maalesef.
Aynen öyle. Tüm maçları konuştuk. Ağzına sağlık. Kapatmadan önce son olarak izleyicilerimize, taraftarlara mesajlarım var mı?
Öncelikle bütün takımlara başarılar diliyoruz. Öncelikle tabii Sivasspor'a başarılar diliyoruz temsilcimize. Bugün çarşamba, maç yarın. Ardından bütün takımlara başarılar diliyoruz. İzleyen herkesten beğeni, yorum ve öncelikle de abonelik bekliyoruz. Tekrardan herkese de iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Trivela Spor'da bugünkü yayınımızda Süper Lig'in 12. haftasında oynanacak maçların öncesini değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor sona erdi.